Onun başına indirir.
Selahaddin Eyyubi'nin zafer yolculuğu 13. bölümde neler bekliyor? Selahaddin, Gabriel'i savaş alanında mağlup ettikten ve Askalan'a yürüyerek tahtı ele geçirdikten sonra, Victoria ve Gregor'un kaçışıyla karşılaşır. Ancak Selahaddin'in gözü daha büyük bir hedefte, Kudüs'ü fethetmek. Selahaddin ve ekibi, bu büyük amaca ulaşmak için stratejiler geliştirirken, hangi yeni toprakları ele geçireceklerini ve hangi akıllıca planları uygulayacaklarını merak ediyoruz. Kral Bin'in saltanatında bozulan toplumsal düzeni yeniden sağlama çabası içinde olan Selahaddin, eğitim ve diğer önemli alanlarda yenilikler yaparak asayişi sağlamayı hedefliyor. Ancak Avram'ın gelişi, tüm dengeleri altüst edecek. Avram, Selahaddin'in karşısına dikilerek onu engellemeye çalışacak. Haçlılar arasından kaçan ve Kudüs fethi